Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın başvuru sonuçları hakkında edindiğimiz bazı bilgileri ve sonuçları aktarmış olacağım sizlere sevgili arkadaşlarım. Peki bu sonuçlar kesin mi değil mi? Arkadaşlar şöyle diyeyim sizlere, resmi rakamlar gelmedikçe zaten kesin ifadesi kullanamayız. Hani sizler de sağda solda yorumlarda, Instagram sayfalarında görüyorsanız hani tabii ki de meraklarınızı gidermiş olun ama kesinlikle bunlar resmi rakamlar olmadığı için kesin bilgiler olduğunu söyleyemeyiz sevgili dostlarım. Ee, tabii birçoğu da doğru olacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Peki hangisi önce açıklanır diye sorular çok geliyor. Ya ben icra ve zabıt katipliğinin öncesinden gelebileceğini düşünüyorum. İnfaz koruma memurunda boy kilo ölçümü olacağı için de onun da duyurusu bir ay içerisinde gelir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Çünkü evrak kontrolleri yapılıyor. Evrak kontrollerinde yanlış yapılanlar elenecek. Peki hangisinde yanlışlar, hani hangisi yanlış kabul edilecek diye sorular alıyorum arkadaşlar. Şunu diyeyim sizlere ilk önce. Hani mavi kalemle mi yazdım, siyah kalemle mi yazdım, bu beni eler mi elemez mi gibi sorular alıyorum. Arkadaşlar bu küçük şeyler elemez. Veya işte adresimi yanlış yazdım, beş yerine dört yazdım. Bunlar çok önemli değil. Veya işte e, giriş tarihimi gün, ay, yıl şeklinde değil de yıl şeklinde yazdım. Hani bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Hangisi önemli diye soracaksınız. Sevgili dostlarım, yaş şartına uymayanlar, mesela atıyorum otuz yaş şartı var ya infaz koruma memurunda. kırk yaşında olan biri başvurduysa onunki elenir. Veya yetmiş puan şartı var ya, altmış sekize, altmış dokuza veya altmış beşe başvurmuşsa onlar tespit edildiği takdirde elenecektir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Hani böyle e, çok genel şartları taşımayan dostlarımız e, elenecektir. Evrak doldurmalarda birkaç böyle nüshada yanlış yapanlar çok fazla sorun olmayacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Hani gönlünüz bu konuda rahat olsun sevgili arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın diyerekten isterseniz şöyle en düşük puanları aldığımız sonuçları, duyumları size aktarmış olayım sevgili dostlarım. Şırnak İcra Katipliği yetmiş yedi virgül sıfır seksen beş ile kapattığı duyumunu aldık. İstanbul Çağlayan İcra Katipliği yetmiş bir virgül otuz ile kapattığının duyumunu aldık. Denizli Zabıt Katipliği yetmiş bir ile kapatmış. Denizli İcra yetmiş sekiz ile kapatmış. Denizli İcra'da benim arkadaşım çalışıyor. Bizzat kendisini de aradım, sordum. Denizli İcra evet şöyle dedi bana. Sonuçlar okunmaya devam ediyor. Sanırım kapattı. yetmiş sekiz ile kapatmış oldu diye bir şey söyledi bana. Hani bu rakam daha da düşebilir mi? Evet düşebilir yani, belli olmaz. Resmi rakamlar açıklandığı takdirde zaten en güzel bilgiyi size aktarmış olacağız sevgili dostlarım. Hani ben yorumlarda da sayfalarda da bu rakamı gördüm. Arkadaşıma sordum. Yine bu rakamı gördüm. Ee, belki doğruluk payı yüksektir diyebilirim sevgili dostlarım. Denizli mübaşir alımı ise seksen altı ile kapandığını söylemiş oldu. Gerçekten mübaşirlik yüksek kapatacak, infaz koruma memuru da yüksek kapatabilir. Çünkü bunların alımları hem yoğunluk çok daha fazla olduğu için ve alım sayısı mesela mübaşirlikte daha düşük olduğu için yine etki edebilir, yüksek puanla kapatabilir sevgili dostlarım. Osmaniye Zabıt Katipliğinde yetmiş, Osmaniye İcra Katipliği yetmiş yedi arkadaşlar. Tunceli Zabıt Katipliği yetmiş, Nevşehir Zabıt Katipliği yetmiş, İskenderun Zabıt Katipliği yetmiş ve Bodrum Zabıt Katipliği yetmiş puanla kapatmış oldu sevgili dostlarım. Bu duyumları aldık. Duyumlar geldikçe ve edindiğimiz bilgiler oldukça kanalımızda yine yer vermeye çalışmış olacağız. Dediğim gibi muhakkak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.